Sizin yaş kaç dayı?
Ben mi? Ufağım ben. Anam ölmeden diyordu oğlum, şimdi demek 87 olmuş.
Maşallah. Daha ufak görüyorsun kendini.
He, ufak.
Yok be, 87 tamamdır be dayı. Yaşlıdır ya. Bir büyüksün.
Ben yaşlı değilim ya.
Ya tamam, bir şey demedik. Bıyıklar Ayhan Işık'tan mı yoksa Clark Gable'dan mı? Arak.
Bilmiyorum gari. <laughs>
Yoksa Clark Gable Ayhan Işık senden mi gördü de o bıyığı?
Ayhan Işık bilmiyorum ama Glass Kapı haklı, o yönden haklı. Neden biliyor musun?
Neden dayım?
Çünkü bizim devremizde o adam artisti. Sessiz film zamanından sonra.
Sende hiç yok mudur artistlik martistlik, yapmadın mı zamanında?
Yok canım ya, biz basit bir adamız ya.
Basit adam değilsin sen dayı. Eski kulağı kesiklerdensin.
Onu zaten doktor da söyledi. Dedi, memlekette bir kulağı kesik bulunsun.
Trenin meşhur kulağı kesik amcasıyla beraberiz. Eski kulağı kesiklerdendir o. 87 yaşındadır ama kendisini hala basit adam gibi gösterir. Bu şapka trenin geleneğinden mi var? Ödemiş'te Tire'de erkekler hep şapkalı.
Değil, değil. Bu Çin'den gelen bir şey bunlar. Neden biliyor musun? Şimdi şu güneş enerjisi var ya, benim de iki gözümde şey var, mercek var. Güneş tesir ediyor. O bakımdan bunu giyiyorum. Daha evvela giymiyordum.
Kulak doğumdan mı yoksa bir vukuat neticesi?
Yok yok, sonradan alındı bu. 1961'de ameliyat oldu. Şurada bir hastalık çıktı. Onu kanser olarak zannettiler. Halbuki değilmiş, mayasılmış. Hatta hoca dedi ki ya buradan aldı buraya ilave et. Ne yapalım? Ya dedi bu ikinci kulak kesmenin alemi yok. Ben bir tane kesik kulak bulunsun memlekette.
Gören biraz tırsıyor mu? Acık çekiniyor mu?
Yok yok, çekinmez, kimse benden çekinmez.
Ne bileyim hani eski kulağı kesiklerden geliyor diye, racon diye.
Şimdi o kelime çok geçmişe ait bir şey. Anladın mı?
Ne anlamı ne onun?
Anlamı şu. Yaramaz insan, tuttuğunu kıran, elini geçirdiğini vuran, o tipi kulağı kesik manası bu. Tabii bunu çevirecek olursan bir sürü manaları var kulağı kesiğin. Anladın mı? Artık bunun kökenine enecek olursan altından çıkman mümkün değil.
Karıştırmayalım diyorsun oraları yani.
Heh, yoğurt yiyeni karıştırma. <laughs>
Efendim kolaylıklar diliyoruz.
Sağ ol çocuğum. Sağ ol.
Bunlar nedir efendim?
Bu biber salçası. Bu domates salçası. Bu acı biber salçası. O da alı biber. Bunlar kahvaltılık kıyma. Bunlar yemeklik.
Onu nasıl ayırıyorsunuz kahvaltılığı, yemekliği?
Bunlar makinede kıyıyoruz. Kıyma. Bunlar elde sıkma. Ondan yemeklik yemekte onun kabuğu çıkar. Bunun kabuğu çıkmaz. Bu kabuksuz süzme.
Nasıl yapıyorsunuz bunu?
Biberi kaynatıyoruz, elekten geçiriyoruz. Domates sıkıyoruz. Bunları makinede kıyıyoruz, güneşlendiriyoruz. Güneşte.
Ne kadar kalır güneşte?
Bir ay, 1,5 ay.
Oo.
Pişme küfleniyor oğlum sonra. Küfleniyor sonra kim alacak?
Kilosunu kaçtan veriyorsun?
3,5, 4, 3 milyon parayı bulmaya verdik mi zararını bile satıyoruz.
Kıyın yola gelin. Tire ne kadar arabanızla? Gelin, inanın karlı çıkacaksınız bu pazardan. İstanbul'un fiyatlarıyla burada aradaki fark da zaten İzmir'e herhalde 10 kere gidip gelirsiniz.
Çocuğum.
Anneciğim kolay gelsin.
Hoş geldin, hoş geldin.
Nasılsın?
İyi çocuğum, sen de iyi misin?
İyiyim ben de.
Ana, ben aparya alacaksınız. Alo! Ana eli güne karşı. Ben oğlanlar duyar, öldürür ben dayağına. Oo, oğlum kaç. Ana diyene uzatsın kaç. Anam gözünüz kör olmasın senin. Şimdi bak or çıkacağım ben.
He?
Biraz koş, koş. Ya Muhammed döver beni, vallahi döver.
Tövbe estağfurullah tövbe.
Ya döver be, ya döver be.
Ana dövülür mü, anaya kalkan el taş olur ayol.
Hadi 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 gözüm açmasın. Ulan ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Ulan gidin bakayım ben. Deli dersiniz gari. Ana eli güne
Teyzem televizyona çıkmak için yırtınanlara bir örnektir sevgili seyircilerimiz. İnsanlar televizyona çıkmak için yırtınırlar, çabalarlar. Teyzemse en güzel örnektir. İstemiyor.
güzel vallahi.
Aslan annem benim. Ey aslan annem benim ben. Hadi kolay kolay gelsin. Salih Hanımefendi, ununuzu eleyip eleğinizi astınız mı efendim?
Unumuzu eledik, duvara astık.
Elekçi misiniz?
Elekçiyim, kendi malımız.
Kendin mi yapıyorsun?
Kendimiz yapıyoruz.
Elek nasıl yapılır?
Elimizde çekiç var. Çiviyle çakıyoruz, yapıyoruz.
Bu ahşabı nasıl eğiyorsunuz kırmadan?
Onu makine çeviriyor. Biz açıyoruz, çiviyle çakıyoruz.
Bu teli nereden buluyorsunuz?
İstanbul'dan alıyoruz.
Gidip alıyorsun.
İzmir'den ısmarlıyoruz.
Ne olur bununla sadece un mu eğlenir bununla?
Sade un elenir, tarhana çıkarılır.
Başka?
Bu buğday elenir. Başka o kadar, o kadar.
Odur yani. Eskiden daha mı çok kullanıyorduk biz elekleri?
Eskiden çok kullanıyorduk, şimdi o kadar pek değil.
Çok ucuz mu bu pazar?
İyi, bizim buranın pazarı her vakit içi iyidir.
Bu pazarın Türkiye'nin en büyük açık hava pazarı olduğunu biliyor muydun sen annem?
Tire'nin pazarı her yerde meşhurdur.
Duyduk geldik pazara biliyorsun.
Sağ ol, hoş geldin, hoş geldin.
İstanbullardan. Hoş bulduk. Annesi nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok şükür. Pazara alışverişe mi geldin?
Allah'ım iyilik versin. Oğlanlarımın yanına oturmaya geldim.
Oğlanlar mı satış yapıyor?
Ha.
Öyle denetler misin ara sıra gelip ne yapıyorlar, ne ediyorlar bizim sıpalar diye?
Onlar bir şey etmezler. Bir şey etmezler onlar.
Yaş kaç?
Ha. Yaşımın parasını vereceksin.
Yaşının parasını vereceğim.
Çıkar be bakalım. Ben gören parasını diye. Kaç para?
Çıkar ver para. Ver. Ver.
Hadi lan hadi.
Para burada. Yaş kaç?
94.
94. Hadi 6 da benden 100 yaş. 10 milyon.
Adam dedin sen.
Ne olacak annem, benim için bir alışveriş yaparsın. Pazardan. Kınalı 50 annem.
Ya Rabbim.
Hadi öpeyim elini. Hayır dua et bize. İnşallah.
Allah hayırlı tarafını versin çocuk.
Hadi bir şey sorayım. Kulakların iyi işitiyor maşallah. Sağlığın saatinde yerinde. Pazara da gelebildiğine göre yürüyorsun da ayaklarda da bir sorun yok. 94 yaşına kadar böyle sağlıklı kalmanın sırrı nedir?
Oğlum, evveli ottur, çöptür, zeytindir, peynirdir, karnımız doyardı. Şimdi et balık çok ama ilaçlardan mefa bulmadık gari. Çamaşırın ilaç, yediğin ilaç, giydiğin ilaç. Ne yaş arıyorsun sen? Ne gençlik arıyorsun? Şimdi gençlerimizin hepsinde hastalık var. Yine ben hormonlu şey yapma yiyeceğim.
Yani hormonsuz yiyecekler yiyince mi çok yaşanır?
Tabii.
Anneciğim, nasılsın?
Ha, buyur. İyi. Gemi gibi.
Gemi?
Gemi gibi. Acar.
Acar.
Gemi gibi.
Acar sağlam anlamında eğer ben yanlış bilmiyorsam.
Hı, aynen.
Gemi sağlam bir şey midir?
Tabii sağlam ya gemi.
Küpeşte müpeşte hepsi maşallah.
Sağlam.
Sağlam. Yaş kaç annem?
103. 100, 103, 103, 103.
He?
104'e gidiyor.
103 yaşındasın.
Hı, 104'e gireceğim bu sene.
Annem senin maşallahın var. Ayaktasın dimdik hakikaten gemi gibi.
Oğlanı bu erkeğe değişmem kendimi. Tepelere giderim. Dağlara, taşlara. Atatürk'le gezdim. Ya.
Atatürk'le tanıştın mı?
Tanıştık.
Nerede tanıştınız?
Ankara'da.
Ha.
Çakır, çakır gözlü. İçerisinde belinde kasaturası. Kamçısı sokulu cizmede.
E sen ne iş yapıyordun orada Atatürk'ün yanında da eşini tanıyorsun?
Gavurlara yardıma gidiyordum gavurlara. Gavurlar bısı biri bısı biri geliyorlardı gavurlar. Tuzlu şey pesvent veriyorlardı. Hemen gidiyordum Atatürk'e haber veriyordum. Atatürk askerle denize döktü gavurları. Denize döktü.
Sen Kuvayi Milliye'ye düşmanı ihbar mı ettin?
Evet.
Annem, yani benzetmek gibi olmasın, 70 yaşında bile yürümekte zorlanan, kulağı işitmeyen var.
Hı. Olsun, ben değilim. Ben 103 yaşındayım. 104'e gidiyorum dedim.
E bu 103 yaşında bu kadar sağlıklı olmanın sırrı nedir? Sen ne yersin, ne içersin?
Ben helva, bekmez, bal, zeytinyağı.
Ne yapıyorsun bunları?
Balın üstüne mal yağını kavurup döküyorum, kaşık kaşık yiyorum aç karnına.
Aç karnına
Yiyorum.
pekmez içiyorsun.
Bal, balın üstüne döküyorum.
Bal. Pekmezi döküyorsun.
Balın üstüne sene yağı, mal yağını kavurup döküyorum, yiyorum kaşığıyla.
Zeytinyağı.
Hayır, inek yağı, sene yağı, mal yağı.
Yanımda görmüş olduğunuz teyze bir ay sonra sıkı durun. Hatta ister inanın ister inanmayın 104 yaşına geliyor. 104 yaşında gösteriyor mu teyze? Göstermez. Niye? Niye?
Ciğer sağlam, ciğer sağlam. Et yerim. Oh, eti yerim. Çok baktım kendime, bakındım. Yayladan yaylaya göçtük, mal başında.
Allah uzun ömür versin.
Amin, amin. Sizlere de ömür versin Allah.
İnşallah. Neşeli misindir annem?
Hı?
Neşeli misindir?
Oo, oyunu oynarım. Efe oyunu çıktım oynarım Efe oyununa.
Bir Efe oyunu oynar mısın benimle?
Oynarım, oynarım. Harmandal efem geliyor. Hop ve.
Ben hadi Kerimoğlu Zeybeğini söyleyeyim, bir zeybek oynayalım seninle.
Hadi.
Hayatımda hiç 103 yaşındaki bir teyzeyle karşılıklı zeybek oynamamıştım ama ben söylüyorum, beraber oynuyoruz.
Oy.
Haydaman da haydaman, Kerimoğlu'nun sandalı da sandalı. Şu dalmandan geçtin mi?
Kaza götürdüm. La geçiştin mi? Yörük sular içtin mi?
Soğukta suyunu içtin mi? Efe
Lerin içinde Yörük'te Ali'yi seçtin mi?
yörük
Efe dedenin efesi, efelerin efesi.
Hey gidinin efesi, efesi.
Hoppa. Efesi, efesi, efelerin efesi.
Ay anne.
Çakırcalar, Çakırcalar Efe geliyor.
Allah uzun ömür versin annem.
Amin, amin çocuğum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.